Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şey oynuyoruz. Ee, e, ben beta sürümünü indirdim. bir nokta altı sürümünü. Minecraft'ın ve yüz on dokuz lira verdim ama beta sürümünü e, nereden indirdiğimi göstereyim. Bedava bir şekilde indirdim hatta. Hatta gösterebilirim. Şimdi Play Store'a geliyorsunuz. Play Store'a gidip şey yazıyorsunuz. Pub. Pub. Monjux. Monjun. Evet yazıyorsunuz. Sonuç bulunamadı yazıyor. Ondan sonra sayfayı sıfırlıyorsunuz. Ve bir anda böyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Ondan sonra Minecraft yazıyorsunuz ve şurada bir şey çıkıyor. Deneme sürümü. Onu yüklüyorsunuz. Bakın. Aynı sürüm. Aynı sürümdü. Bakın görüyor musunuz? Aynı sürüm. Aynı sürüm. Bunu peki nasıl indirdiğimi söylemenizi istiyorsanız önce bunu indiriyorsunuz. Açıyorsunuz falan filan filan yapıyorsunuz. Deneme sürümü. Okey, okey, fakir, fakir, fakir. Bir dakika arkadaşlar. İki saniye bekleyin. Evet, sonra geliyorsunuz burada. Bir dakika.
Büyük Türk ordusunun kahraman evlatları.
Bende Minecraft var ama neden acaba yok göstermiyor oyunun bütün kilidini açmayı.
Tarih her zaman Türk milletinin ve onun bağrından kopan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en ummadık anlarda bile gerçekleştirdiği parlak zaferleriyle doludur.
Neyse böyle olsun. Sonsuz mu? Lan.
Bu zaferlerin ardındaki güç, Türk milletinin sarsılmaz maneviyatı yeni bir zafer beklemektedir.
Bir saniye. Bir saniye arkadaş. Evet arkadaşlar <laughs> devam ediyoruz. Bellik. Evet, şunu altı yapıyorsunuz falan filan.
Büyük Atatürk'ün gençliğe hitabında söylediği gibi, bunun için bir tek şeyi bilmemiz yeterlidir.
Ya neden bu lafı gösteriyor ya?
O da muhtaç olduğumuz kudretin damarlarımızdaki asil kanda mevcut olduğu gerçeğidir.
Ucuya Evet, nerede lan bu?
Kahraman evlatlarım,
Falan filan. Şuradan doğal dokumatiğini getiriyorsunuz.
yolumuz ve bahtımız açık olsun.
Ve şuna bakacağım acaba. Bir dakika ya, ben kendim gerçek Minecraft'a girip geliyorum arkadaşlar.
Bakayım para nasıl alınıyor diye bakacağım. Çünkü en fazla paramı alabilirim. En fazla parayı alabiliyorum. Bagıl bakayım yok.
Kenan abi. Ercü. Mazlum. Bir cevap verin lan. Kermit. Neredesiniz oğlum ya?
Ne bakınıyorsun hemşerim?
Ee, arkadaşlarımı arıyordum da.
Manyak mısın ne boksun sen?
Bir saniye arkadaşlar.
Git yattığın yere hadi.
Bebe? Ah Kenan abi.
O kadar askerin içinde öpme.
Görüyorsunuz.
Tamam tertip bizden o. Tamam keyfine bak sen.
Arzucan'ı gördün mü?
Gördüm.
Ana.
Allah!
Bu ne lan?
Sana bir şey sorabilir miyim?
Mikrofonum yok.
Sor.
Ziyarete gelen o arkadaş manitan mıydı?
Evet neyse.
Biz nişanlıyız. Askerden sonra evleneceğiz.
Hadi ya.
Evet hadi.
Allah kavuştu.
Sağ ol. Seni de.
Evet. Yeni dünya. Evet sonra bakın. Bir saniye göstereyim.
Ah Dursun abi.
Bende emanetin var.
Ne emaneti?
Al bakayım şunu. Hadi bakayım.
Hı hı.
Pazar mübarek olsun.
Evet. Doğal doku paketini indiriyorsunuz.
Sağ ol Dursun abi.
Minecraft ile basıyorsunuz sonra bakıyorsunuz. Human E. Bunu özellikle indirin. Bunu indirmeden hiçbir şey olmuyor. Bunu indirdikten sonra bakın bunu indirdikten sonra da benim gerçek Minecraft'ım var ama neredeyse göstermiyorum.
Bana bak psiko. Emir gelmeden siperden dışarı fırlamak yok, anlaşıldı mı? Emredersin çavuşum. Çavuşum. Ne var?
Şunu bilmeni isterim ki senden çok şey öğrendim.
Hı, işte bunu indirdikten sonra
İnşallah öyledir.
Hakkını helal et Demir abi.
Minecraft'ınız otomatik olarak geliyor. Bay bay. Hatta oynayalım isterseniz bir de.
Sen de hakkını helal et kardeşim. Helal et.
Minecraft oynayalım.
Ercü. Korkuyor musun lan?
Anlayacağınız sonra da.
Altıma sıçıyorum oğlum. Ben de.
Korkmayın oğlum.
Bir saniye.
Ölürsek de vatan için öleceğiz işte.
İsterseniz şunu da indirelim.
Herkese nasip olmaz bu.
Ulan o da doğru be. En azından bir boka yarayacağız artık.
Ücretsizlere geçeceğiz. Paket paketlerim.
Aynen öyle.
What? Ne lan bu?
Böyle savaşa mı gidilir ya?
Anam. <laughs>
Ateş destek planı hazır komutanım.
Anlaşıldı. Herkes görev yerlerine mi?
Doğrudur komutanım.
Peki anlaşıldı. Bedri, birazdan başlıyoruz.
Space yazalım.
Anlaşıldı komutanım.
Space.
Yapan
Yağlıdır batı yılgısı taktım.
Aynen.
Hani yıllar önce bana bir soru sormuştun.
Ana ben bunu indirebilirim lan, çok ucuz. Telefonumdan.
Hatırlıyorum.
Ama bu benim tabletim olduğu için telefonum telefonumu bulmam lazım.
Yoksa bir cevap
Telefonu bulursam indireceğim bunu hardcore.
Eğer ölmez
Space.
evet demek istiyorum binbaşı.
Evet. Geliyorum. Aşağı beni getiriyordu krası. Random desk. Be the welcome kuvaini Jesus Nation Travel. Ben bunu indirdim. Hmm. Şunu izlemeyi, buna bakın. Ya da durun ya, şuna bakmayın. Şu cihazda bırakın. Buraya hi hazda bırakın yazıyor ya. Ondan sonra Microsoft hesabınız açılıyor demek ki. Microsoft hesabınız açıldı. Ve artık her şey. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videoda da bu kadar da görüşürüz. Bay bay. Bye.